İptal. 4. Bu konularla ilgili doğal sit alanları içerisinde kaldığından dolayı iptal.
Bodrum'da Rüzgar Elektrik Santrali (RES) kurmak isteyen Yıldız Enerji Elektrik Üretim AŞ'nin düzenlediği Çevresel Etki Değerlendirmesi toplantısında tansiyon yüksekti. Toplantı mahalle sakinleri ve çevrecilerin itirazı üzerine yapılamadı. Güvercinlik Mahallesi'nde Yıldız Enerji Elektrik Üretim AŞ tarafından yapılması planlanan Güllük RES ve Enerji İletim Hattı projesiyle ilgili ÇED sürecinin başlatılmasıyla Güvercinlik'te ÇED toplantısı gerçekleştirilmesi planlandı. Sabah saatlerinde bölgedeki bir restoranda organize edilen toplantıya Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü ile Yıldız Enerji Elektrik Üretim AŞ yetkilileri, mahalle sakinleri, Bodrum Kent Konseyi, Bodrum Çevre Platformu, Gümüşlük Forumu, Kızılağaç Koruma ve Güzelleştirme Derneği gibi sivil toplum kuruluşlarının üyeleri katıldı. Toplantının başlamasıyla katılım tutanağını kontrol eden sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve mahalle sakinleri, bölgede yaşamayan kişilerin tutanağa isimlerinin yazılıp imza attırıldığını savunarak itiraz etti, tartışmalar yaşandı. Bir süre yaşanan tartışmalarda sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve mahalle sakinleri durumu protesto edip sloganlar attı. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü ve Yıldız Enerji Elektrik Üretim AŞ yetkilileri ise jandarma eşliğinde toplantının yapıldığı mekandan ayrıldı.
Bana söyle. Bana söyle.